Herkese merhaba arkadaşlar. Güneyli Matematik Evi'nden yepyeni bir dersle karşınızdayım. Bu dersimizde alan konusunu işleyeceğiz. Alanın ne olduğunu öğreneceğiz. Dikdörtgen ve karenin alanını hesaplamayı öğreneceğiz. Ve aynı alana sahip farklı dikdörtgenler oluşturmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Daha fazla lafı uzatmadan hemen dersime başlıyorum. Öncelikle alanın ne olduğuyla başlayacağız arkadaşlar. Alan dediğimiz şey bir şeklin düzlemde kapladığı yer o şeklin alanıdır. Mesela bu kağıdın bu masanın üzerinde kapladığı bu yer bu kağıdın neye oluyor arkadaşlar? Alanı oluyor. Peki biz bu alanı nasıl hesaplıyoruz? Bakın dikdörtgenin alanından başlayalım. Birim karelere ayrılmış bir dikdörtgenin alanı içindeki birim kare sayısının toplamıdır. Bakın birim kare ne demek arkadaşlar? Her biri bir birimlik olan kareler. Bakın şuradaki şu kareleri görüyor musunuz? Ben sizin için önceden ayırdım. Çok fazla vakit kaybetmeyelim diye. Bunların her birine biz ne diyoruz? Bir birim kare diyoruz. Peki kaç tane birim kare var bunun içerisinde? Bak sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bu sırada varsa her sırada 10 tanedir. 10, 20, 30, 40, 50 tane. Yani bu dikdörtgenimizin alanı nedir? Bakın içindeki birim kare sayısının toplamı kadardır. 50 birim karedir. Peki biz buna bakın farklı bir şekilde nasıl ulaşabiliriz arkadaşlar? Daha kolay bir yolda. Şu kenarındaki şeyleri sayarız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane burada var. Bir de bu uzun kenarındakini sayarız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın burada 5'ti, burada 10'du. Eğer ki o 5 ile de 10'u çarparsam ben ne yaparım arkadaşlar? Bu dikdörtgenin alanını bulmuş olurum. 50 birim kare olarak ne yapıyorum? Buluyorum. İşte bizim dikdörtgenin alanı bu şekilde. Ne yapıyoruz bakın? Kısa kenarındaki birim kareleri sayıyoruz. Uzun kenarındaki birim kareleri sayıyoruz ve bunları çarpıyoruz. Peki gençler, her zaman biz bir dikdörtgenin alanını hesaplarken bu şekilde birim karelere ayırarak mı yapacağız? Tabii ki de hayır. Bu işin daha kısa bir yolu var. Ne yapacağız? Bakın onu da burada not olarak söyledim. Dikdörtgenin alanı kısa kenarıyla uzun kenarının uzunluklarının çarpılarak buluyoruz. Yani ne yapacağız? Bir dikdörtgen varsa hemen onun kısa kenarını göreceğiz, uzun kenarını göreceğiz ve bu iki kenar uzunluğunu çarparak alanına ulaşacağız. Hemen altındaki örneğimize bakalım. Mesela bakın burada bir ABCD dikdörtgeni var. Bunun kısa kenarı neymiş? 5 santim. Uzun kenarı neymiş? 7 santim. Bakın burada bize A parantez içinde ABCD diyor. Şu gösterim arkadaşlar. Şu ABCD geometrik şeklinin nedir bu? Dikdörtgendir bu soru için. Bunun alanı demek, bakın başına A koyuyorsa alan demek. Hatta Ç koyuyorsa da çevre demekti. Onu da görmüştük arkadaşlar sizinle.
Bunun alanı diyorsa hemen kısa kenarla uzun kenar çarpıyorum bakın. 5 ile 7'yi çarptım. 35. Hem bu santimetre hem de bu santimetre olduğu için arkadaşlar bakın arkasına ben bunun alan birimi olarak ne yazacağım? Santimetre ile santimetreyi çarptığımı düşünün. Santimetre kare olarak yazacağım. İşte bir dikdörtgenin alanı bu şekilde bulunuyor değerli öğrenci arkadaşlarım. Umarım anlamışsınızdır. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Hemen geçelim. Bir de karenin alanını görelim. Şimdi karenin alanı dediğimizde bizim zaten kare dediğimiz şekil özel bir dikdörtgen değil midir değerli öğrenciler? Bakın dikdörtgeni düşünün. Şimdi dikdörtgenin iki tane uzun kenarı var, iki tane kısa kenarı var. Şöyle kısa kenarlarından bastırsanız ve tüm kenarlarını eşit hale getirirseniz bu ne olur? Bir kare olur. Yani bizim kare dediğimiz şey özel bir dikdörtgendir. Tüm kenarları eşit uzunlukta olan dikdörtgene kare diyoruz. Mesela bakın şöyle bir dikdörtgen düşünün. Şurası 3, şurası 7 olsun. 3 santime 7 santim. Bakın bu dikdörtgendir. Ama ben bunu buradan kısaltırsam, yani şu uzun kenarlarını da 3 santime getirirsem ne olacaktır arkadaşlar? 3 santime 3 santim olan bir kareye dönüşecektir. O zaman madem ki kare dediğimiz şey de bir dikdörtgen çeşidi, yani özel bir dikdörtgen, o zaman alanı da aynı dikdörtgen gibi hesaplanır. İki kenarının çarpımıyla. Zaten kare dediğimiz şeyin iki kenarı aynı olduğu için ben nasıl bulacağım bakın buradaki bu karenin alanını? 5 çarpı 5 eşittir 25'ten bulacağım arkadaşlar. Zaten bakın aşağıya da not olarak yazdım. Bu durumda karenin alanı iki kenarın çarpımıdır. Bunu gördük. Bakın 5 çarpı 5 25. Bir de ne diyebilirim? <clears throat> Karenin iki kenarı eşit olduğu için bakın burası da 5 burası da 5 olduğu için bir kenarının karesidir de diyebilirim. Yani ben mesela şurayı bilmiyorum. Şurası 5. Zaten kare olduğu için buraya 5 yazabilirim. Ama hiç buna 5 yazmadan ben bunun alanını nasıl hesaplarım bakın. Bir kenarının karesi. Yani bu 5'in karesi. Karesi ne demekti? Üslü sayıları hatırlıyorum. 5 üssü 2 demekti. Bu da nasıl hesaplıyordum? 5 çarpı 5 olarak hesaplıyordum. Bu da ne olacaktı cevabım? 25 olacaktı arkadaşlar. Yani ben diyelim ki bakın şöyle bir tane kare gördüm. Bakın buraya çizdiğim gibi. Şuraya dedi ki bize 7 birim. O zaman ben ne yapacağım? Bak bunun kare olduğunu da biliyorsam, yani soru bana söylüyorsa hemen bunun alanını bulmak için bak bu 7'nin karesini alacağım. Bu da nedir? 7 çarpı 7'dir. Bu da nedir? 49 birim kare olur arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Umarım anlamışsınızdır. Dikdörtgen diyorsa kısa kenarla uzun kenarı çarp, işi bitir. Kare diyorsa da bu bir kenarını kendisiyle çarp. Ya da diğer kenarına da 5 yazıp iki kenarı çarp, fark etmez. Aynı sonuca ulaşırsın. Umarım bu hesaplamaları anlamışsındır. Şimdi hemen şurada iki tane örneğimiz var. Hemen bakalım. Bakın bir kenarı 2 metre olan karenin alanı kaç metre karedir diyor. Şimdi bir kenarı 2 metre olan kareyi şöyle düşünelim.
Bunun zaten ben alanını bulacaksam bak böyle bir kenarının direkt karesini alıyordum. Yani 2'nin karesi eşittir 2 çarpı 2'den 4 olacak arkadaşlar. Bakın buralar metre olduğu için de benim sonucum yani alanım metre kare olarak yazılacak. Mesela buralar santim olsaydı santimetre kare diyecektim. Birim olsaydı birim kare diyecektim. Umarım anlaşılmıştır. Hemen geçiyorum yeni soruya. Bakın ne diyor? Yukarıdaki dikdörtgenin alanı karenin alanından kaç metrekare fazladır? Önce dikdörtgenin alanını hesaplayalım. Nasıl buluyordum? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyordum. 4 kere 7 28. İkisi de metre olduğu için bakın metre kare diyorum. Karenin alanını nasıl hesaplıyordum? Yine bakın bu ikisini çarpıyordum. 4 kere 4'ten 16 metre kare. Diyor ki sana dikdörtgen kareden ne kadar fazladır? Yani 28'den 16'yı çıkaracağız. Bu da ne yapacak arkadaşlar? 12 metre kare daha fazla olacak. Yani diyelim ki bakın bunu hemen yeni nesil bir soru gibi düşünelim mi? Düşünelim. Nasıl olur? İşte der ki mesela Ali'nin odası. Ali'nin odası der. Sana bunu verir. Şu alanı vermez. 4'e 7. İşte Ahmet'in odası der. Böyle güzel bir de şekil çizer oraya. Görsel çizer. Ahmet'in odası der. İşte der ki bu durumda işte Ali'nin odası Ahmet'in odasından kaç metrekare fazladır? Al sana yeni nesil soru değerli öğrencim. Bu sayede ne yapıyorsun? Sen de bu soruyu çözmüş oluyorsun. Hemen geçelim alıştırmalar kağıdımıza. İki tane alıştırmamız var. Bu konularla ilgili hemen bunları çözelim. Şimdi ilk sorumuzda ne diyor? Yukarıda verilen dikdörtgenin alanı 120 metrekare ise BC kaçtır? Bakın bize kısa kenarını soruyor. BC'yi görebiliyorsunuz. BC uzunluğu demekti. Benden burayı istiyorsa, bak bana alanını da vermiş. Ben alanı nasıl buluyordum? Şuradaki şu uzun kenarla kısa kenarı çarparak. Uzun kenarım 12. Kısa kenarımı bilmiyorum bakın. Bilmiyorsam ben buraya ne diyebilirim? Mesela herhangi bir sembolle bunu belirteyim. Diyelim buranın uzunluğu yıldız olsun. Ben bu 12 ile bu yıldızı çarptığım zaman kaça ulaşacakmışım değerli öğrenciler? Bak uzun kenarla kısa kenarı çarpınca 120'ye ulaşacakmışım. O zaman bu yıldız kaç olmalı ki benim alanım 120 olsun? Yani 12 ile ben kaçı çarparsam 120'ye ulaşırım? Tabii ki de 10'u çarparsam. Demek ki bu yıldızım benim ne olacak arkadaşlar? 10 metre olacak. Bakın zaten bu yıldız dediğim yer neresiydi? BC uzunluğuydu. Yani bana sorduğu yerdi. Yani cevabım ne olacak değerli öğrenciler? 10 metre olacak. Bu da bir soru çeşididir. Bazen bize böyle alanı verir. Bir tane kenarını vermez. Onda ne yapıyoruz? Bu şekilde bulabiliyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim ikinci soru tipimize. Yukarıdaki şekilde ABCD karedir diyor bakın. A, B, C, D. Burayı takip ediyorum. Bak bu kareymiş. Şu kırmızıyla taradım. Tamam. Ve diyor ki alan ABCD, yani bu karenin alanı 49'dur diyor. Ben karenin alanını nasıl buluyordum arkadaşlar? Bir kenarının karesini alarak. Hangi sayının karesi 49'dur? 7'nin tabii ki de hocam, 7 kere 7 49'dur. Yani bu karenin bir kenarı 7 değil midir arkadaşlar? Bakın şöyle düşünün. Bu karenin alanı 49 olması için buraların 7 7 olması lazım. Çünkü çarpınca 49'a ulaşacağım. Madem bu kare hocam burası da 7'dir. Burası da 7'dir. Ben bunları biliyorum. Tamam, devam edelim. Bak ne diyor? ED 3 santim diyor. Bir bilgi daha vermiş. ED neresi? Hocam şurası da benim ED'm. Buraya da 3 santim demiş. Şöyle bak şuralarda yazıyorum. Santimetre olarak hepsine. Evet, peki benden ne istiyor? İse diyor alan ECBF. Bak güzel takip edeceğim. ECBF alanını. Hatta şöyle kahverengiyle takip edelim onu da. Farklı bir renk olsun. E, C, B, F. Yani bak bu büyük dikdörtgenin tamamının alanını istiyor benden. Şu büyük dikdörtgenin tamamını istiyor. Peki ben bu büyük dikdörtgeni nasıl hesaplarım? Ben bir dikdörtgenin alanını hesaplamak istiyorsam kısa kenarıyla uzun kenarını çarpmam lazım. Peki bu dikdörtgenin kısa kenarı şurası değil mi? Evet, ve orası 7 santim değil mi? Evet hocam, kısa kenarını buldum. Uzun kenarı kaç? Bak bu büyük dikdörtgenin uzun kenarı şuranın tamamı değil mi arkadaşlar? Buranın da zaten şuraya kadar olan kısmı 7. Bakın buradan sonrası da 3. Tamamı diyorsam bu ikisini toplamam gerekiyor. 7 ile 3'ü toplarsam bunun uzun kenarı 10 değil midir? Evet. O zaman ben bu 7 ile 10'u çarparsam bu kocaman büyük dikdörtgenin, yani benden istediği yerin alanını bulurum. 7 ile de 10'u çarparsam ne olur arkadaşlar? 70 olur. Benden istediği alanı ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Umarım bu soru tipinde anlamışsınızdır. Güzel bir soru tipi. Karşınıza çıkarsa bundan sonra affetmezsiniz değerli öğrenciler. Hemen geçiyorum. Bir ufak konumuz daha var. Bunu da yapalım. Bu işi bitirelim. O da nedir? Aynı alana sahip olan farklı dikdörtgenler oluşturmayı göreceğiz bu konumuzun içerisinde. Şimdi bakın, bizden farklı dikdörtgenler verirse bunlar aynı alana sahip olabilir. Nasıl olur hocam? Bunlar farklı dikdörtgen diyorsan eğer hemen izliyorsun. Bak senin için buraya iki tane farklı dikdörtgen çizdim. Görüyorsun. Hem görünüşleri farklı, hem mesela kısa kenarı bunun 2, bunun 3, bunun uzun kenarı 6, bunun 4. Her şeyleri farklı ama alanlarını beraber inceleyelim mi? Hemen inceleyelim. Bak şu üstteki dikdörtgen alan nedir? Kısa kenar çarpı uzun kenardan 12. 2 kere 6 12 olduğu için 12 santimetre karedir. Doğru mu? Doğru. Alttakine bakalım. 3 ile 4. Kısa kenarla uzun kenarını çarptım. 12 yine santimetre kare. Bak alanları aynı çıkabiliyor değerli öğrenci arkadaşım. Yani senden mesela ben 10 metrekarelik bir yer istediysem sen bunu ister bak böyle yaparsın. 2'ye 5 olarak yaparsın. Bak bununki 10 metrekaredir.
İstersen de şöyle yaparsın. İnce uzun yaparsın. 1'e 10 yaparsın. Bak 10'la 1'i çarp yine 10 metrekare. Bu şekilde de yapabilirsin. Yani senden alanı aynı olan farklı dikdörtgenler istediğinde bunu ne yapıyorsun? Sen şu kenarların çarpımı aynı olacak şekilde oluşturuyorsun. Zaten bak buraya not olarak da yazdım. Bizden aynı alana sahip farklı dikdörtgenler oluşturmak istiyorsak aynı alana sahip farklı dikdörtgenler aynı burada olduğu gibi kısa kenar ile uzun kenarlarının çarpımları eşit olmalı. Bak burada 2 kere 6 12, burada 3 kere 4 12. Eşit olursa aynı alana sahip dikdörtgenler oluştururuz. Hemen örneğimize bakalım. Bak ne diyor? Alanı 24 santimetre kare olan 3 farklı dikdörtgen çizin. Hocam alanı 24 olacaksa demek ki bunun kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımı 24 olacak. O zaman ben bunun şurasını 2, şurasını 12 yapabilirim. 2 ile 12'yi çarparsam 24. Bak bir tanesini çizdim. Hemen ikinci dikdörtgenimi çizeyim. Ne yapabilirim mesela? Şurayı 3, şurayı 8 yapabilir miyim? 3 kere 8 de 24 olmaz mı? Al sana ikinci dikdörtgen. Hemen üçüncüyü de çizeyim. Ya şurasını 4 yapsam 4 kere 6 24 değil midir arkadaşlar? Bakın. Bu da olabilir. Burayı 4, burayı 6 da yapabilirim. Üçüncü dikdörtgenimi de çizdim. Zaten benden 3 tane istiyordu. 3 farklı dikdörtgen çiziniz diyordu. Çizdim. Ha istersen mesela ne yapabilirim? Burayı 1 de yapabilirim arkadaşlar. Bakın burayı 1, burayı 24 de yapabilirim. Bunun da çarpımı 24 santimetre karedir. Şöyle hepsini tek tek inceleyelim bak. 2 ile 12'yi çarp 24. 3 ile 8'i çarp 24. 4 ile 6'yı çarp 24. 1 ile 24'ü çarp 24. Hepsinin alanı aynı bunların. Ama neyleri farklı? Kenarları farklı. Yani bunlar farklı dikdörtgenler. İşte sizden de yazılılarda ya da deneme sınavlarında sorunun içerisinde böyle aynı alana sahip farklı dikdörtgenler diye bir şey geçiyorsa hemen ne gelecek değerli öğrenci arkadaşım aklına? Kısa kenarla uzun kenarının çarpımı ne olacak? Eşit olacak. Eğer ki kısa kenarla uzun kenarının çarpımı eşitse bunlar farklı dikdörtgenlerdir ama aynı alana sahiplerdir diyoruz. Ben bu konuyu güzel bir şekilde anladığınızı düşünüyorum. Dikdörtgenin alanı ve karenin alanı konusunu gördük. Aynı alana sahip farklı dikdörtgenler oluşturmayı gördük. Birkaç tane de örnek çözdük bununla ilgili. Ne yapacağız? Soru çözüm dersinde bol bol soru çözerek yeni nesil soru da koyacağım içine bir tane. Onları da çözerek ne yapacağız? Bu konuyu iyice pekiştireceğiz ve tüm arkadaşlarımızın önüne geçeceğiz. Tüm rakiplerimizi saf dışı bırakacağız arkadaşlar. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Biz sizleri çok seviyoruz. Sizler de eğer bizleri ve kanalımızı seviyorsanız, size bir şeyler katıyorsa kanalımıza abone olmayı ve derslerimize beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Matematikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.